Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İfade edeyim. Biz adalet, Galatasaray ayrıcalık istiyor. Acun Ilıcalı. Başlayalım Hürriyet'le. Dursun Özbek bu hakem formatlanıp gönderildi dedi. Bizim inanmamızı bekliyor. Biz aptal değiliz, inanmıyoruz. Özbek, İbrahim Hacı Osmanoğlu ile Ali Koç'un Yalı'da buluştuğunu ima etti. Ama öyle bir buluşma olmadı. Ben Gaziantep maçında Becao'nun yaptığı penaltı dedim. Biz adalet istiyoruz. Galatasaray ayrıcalık istiyor. Adalet istemiyor diyor Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı. Özbek'in formatlanıp gönderildi dediği hakem Eyüpspor'un kırmızı kartı ve penaltısını vermedi. Yani Oğuzhan Çakır, Kasımpaşa maçını da Oğuzhan Çakır yönetmişti. Olumsuz bir reaksiyonla karşılaşmıştı Galatasaray adına o maçtan sonra. Ama İbrahim Bey de, Sayın Hacı Osmanoğlu da göreceksiniz bir daha gidecek dedi.
Buradaki en önemli altının çizilmesi gereken kalın çizgiler, çok çok kalın, kırmızı, siyah, ne renk isterseniz altını da kalın, adalet. Futbolda her kulüp, her takım, her oyuncu, futbolun içinde olan bizler, yorumcular, taraf, herkes adalet istiyor. Herkes adalet istiyor. Ama üzülerek söylemeliyim ki Türk futbolunda herkesin kendi adaleti var.
Bana kadar adalet, futboldaki adalet anlayışı.
Benim herkesin kendi adaleti var. Kendi kurallarınız var. O aslında normal yazılı olan kuralları bozuyorsunuz. Kendinize göre yontuyorsunuz. Kendi adaletinizi ortaya koyuyorsunuz.
Mesela yayından önce seninle yayını beklerken bir sohbet gerçekleştirdiğimizde dedim ya, hani bunu Acun Bey özelinde de konuşmuyorum bu arada. Şampiyonluk mücadelesi veren takımlarda bu da artık bir denklemin bir parçası oldu. Kim daha yüksek sesle eleştiride bulunursa,
Bağırırsa diyelim. Sen gene kibarlık yaptın. Bağırırsa o bağırırlar.
peki yani kim daha çok bağırırsa
O haklıymış gibi ortaya çıkıyor.
şampiyonluğu alabileceğine daha inandırmış gibi hissediyor camiasını. Bu da bir şampiyonluğa giden yolda takımların bir şeyi oldu. Planı oldu.
Plan tabii ki.
Bu plan yani.
Bu bir tarafta. Yani bunu yeri gelince o paketi açarız noktasında dursun burada. Hani bu bir zorda kaldığında C planı, en zorda kaldığımızda açacağımız durum falan diyor.
Joker hakkı gibi bir şey yani.
Joker hakkı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bir gün önce Sayın Dursun Özbek'in açıklamalarıyla ilgili genel değerlendirme şuydu. Özellikle Galatasaray camiasında. Nihayet başkanımız çıktı, iyi bir performans ortaya koydu, iyi şeyler söyledi. Ama nereden bakıyorsunuz? Galatasaray cephesinden bakıyorsunuz. Dün de Fenerbahçe cephesinden bakarsanız Acun Ilıcalı son derece yüksek bir performansla Sayın Dursun Özbek'e yanıt verdi.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray ve TFF arasında gerginlik büyüyor. Başkan Dursun Özbek ve İbrahim Hacıosmanoğlu krizi.
Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu arasındaki gerginlik son günlerde spor kamuoyunun en çok konuşulan konularından biri haline geldi. Özbek'in Hacıosmanoğlu'ndan beklediği desteği bulamaması üzerine yaşanan gelişmeler hem Galatasaray camiasında hem de Türk futbolunda geniş yankı uyandırdı. Son dönemde Galatasaray yönetimi, hakem kararlarından ve TFF'nin uygulamalarından duyduğu rahatsızlığı sık sık dile getiriyor. Sarı Kırmızılıların Süper Lig'de liderlik koltuğunda oturmasına rağmen, özellikle hakem hataları ve federasyon politikaları üzerinden yapılan eleştiriler, TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun tepkisini çekti. Hacıosmanoğlu'nun Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'e "Herkese eşit mesafedeyiz, kimseye ayrıcalık tanımayacağız" mesajını iletmesi iki başkan arasındaki gerilimin fitilini ateşledi. Özbek'in bu açıklamalar karşısında Mehmet Ağar'dan destek istediği ve Ağar'ın devreye girerek bir toplantı organize etmeye çalıştığı iddiaları ise olayların seyrini daha da karmaşık hale getirdi. Dursun Özbek, kulübünün haklarını savunmak adına pek çok farklı yöntem denemesiyle bilinen bir yönetici, ancak Hacıosmanoğlu'nun sert ve net tavrı Özbek'i oldukça zor durumda bıraktı. Özbek'in yakın çevresine TFF Başkanı'nın bu tavrını Galatasaray'a karşı bir duruş olarak yorumladığı ve bu sebeple Mehmet Ağar gibi etkili bir figürden yardım istediği öne sürülüyor. Dursun Özbek'in eski bir siyasetçi ve futbol dünyasında etkili bir figür olan Mehmet Ağar'dan yardım istediği iddiaları spor basınında manşetlere taşındı. Ağar'ın TFF Başkanı ile Galatasaray arasında bir arabulucu olarak devreye girip girmeyeceği büyük bir merak konusu. Dışarıdan bir güç olmadan bu sezon şampiyon olamayacağını anlayan Galatasaray yönetiminin bu sezon işi oldukça zor gibi duruyor. Mourinho'nun derbi planı hazır. Galatasaray ile aradaki 3 puanlık farkı eritmek isteyen Fenerbahçe, Beşiktaş derbisine odaklandı. Teknik direktör Jose Mourinho, galibiyet için gideceklerini ve beraberliği akıllarından bile geçirmemelerini oyuncularının aklına kazıyor. Portekizli çalıştırıcı ilk 11 için farklı denemeler yaparken Osayi ve Kostić beklerde yer alacak. Stoper hattı ise Becao ile Djiku'ya emanet olacak. Orta sahada Amrabat Fred ikilisiyle Dolmabahçe'ye çıkmayı düşünen Mourinho, Maximin Szymański Tadic ve en uçta da En-Nesyri'yi ilk plan olarak hazırladı.
Bologna İsmail Yüksek'i istiyor. Fenerbahçe ve milli takımdaki performansıyla Avrupa kulüplerinin radarına giren İsmail Yüksek'in son talibi Bologna oldu. İtalyan basını Bologna'nın 25 yaşındaki orta saha için Ocak ayında Fenerbahçe'nin kapısını çalacağını yazdı. Fransa ve Almanya'dan da teklifler alan İsmail için istenen bonservis 20 milyon avro. Güncel piyasa değeri 14 milyon euro olarak gösterilen İsmail Yüksek'in Fenerbahçe ile sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. Fenerbahçe'de 95 maçta sahaya çıkan İsmail Yüksek 2 gol attı ve 7 asist yaptı. Fenerbahçe'de Dusan Tadic'le 1+1 yıl devam. Ajax'la sözleşme uzatmayıp geçen sezon Fenerbahçe'ye 2 yıllık imza atan Dusan Tadic'in kontratı 30 Haziran'da sona erecek. İç transferde düğmeye basan Sarı Lacivertliler, İrfan Can Kahveci'nin ardından Sırp kaptanıyla da mutlu sona ulaştı. Takımın oynadığı 77 resmi maçın 76.sında sahaya çıkan ve 24 gol 24 asistlik bir performansa imza atan 36 yaşındaki Tadic, 1+1 yıllık sözleşmeye tamam dedi. Suudi Arabistan'dan da teklifler alan ancak hem İstanbul'da yaşamaktan hem de Türkiye'de gördüğü sevgiden memnun olan tecrübeli oyuncunun bir yılın sonunda belli bir maç sayısına ulaşabilirse opsiyonu da devreye girecek. İlk senesinde 56 resmi maçta görev alıp 16 gol, 16 asiste imza atan Tadic, bu sezon 20 karşılaşmada görev yaptı ve 8 gol attı, gol 8 asiste ulaştı. Sarı lacivertli takımda 4 milyon euro net ücret kazanan yıldız futbolcuya zam yapılmayacak ve yeni sözleşmesi de aynı ücretten devam edecek. Bartu Elmaz'a Belçika'dan talip. Fenerbahçe'nin eski futbol şube sorumlusu Selahattin Baki'nin başkanı olduğu Belçika Ligi ekiplerinden Beerschot, Bartu Elmaz'a talip oldu. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Elmaz'ı kiralık olarak kadrosuna katmak isteyen Beerschot ilk teması kurdu. Geçen sezon takıma katılan orta saha oyuncusu, geçen sezonun devre arasında kiralık olarak Sivasspor'a gönderildi. Bu sezonda yalnızca 3 resmi maçta süre alıp 47 dakika forma giydi.